Yegen, hoş gelmişsin.
Davet edilmedik ama yine de gelelim dedik amca.
La durumun nezaketine binaen.
Nezaket mi dedin? Nezaket he? Amca, vallahi var ya senin bu hanende benden başka herkese karşı nezaketten yıkılıyor millet be.
La yakışık almazdı, zorlama.
Zorlamıyorum amca zaten. Ama şunu iyi bilesin. Sen bir adım attın. Bir adım atınca insan yukarıda çıkabilir, çukura da düşebilir amca.
Yegen. Bak, yegen dedim. Dediğim şeyin hududunu zorlama. Kafan karışık. Gözün bir şey görmüyor. Tamam. Ama burada alengirli laflar ederek bana had bildirmeye kalkma. Bak bu evin kapısı abanoz ağacı gibi serttir. Açılırsa ne âlâ. Ama bir kapanırsa, la bir daha açaman.
Kim bu Ağar abi?
Boş ver Halis.
Seni herkes tebrik etmiştir zaten. Bir de benim etmeme gerek var mı?
Sen etmesen de olur.
Sana bir çift lafım var uzman. Malum elimiz boş geldik. Nişan hediyen olsun.
Da kısa olsun be.
Böyle cineli oyunlarıyla çiçek böcek romantizmi başka bir şey. Ama bir kadına gerçekten sahip olmak çok başka bir şeydir Osman. Zamanı gelince anlayacaksın ne demek istediğimi.
Eğer kadınımla ilgili bir kelam daha edersen senin o nefesini keserim. Osman!
Osman!
Osman bırak adamı. Osman!
Osman dedim Osman! Oğlum sen böyle karşına geçip her ürüne taş mı atacaksın? Osman bırak adamı. Bu senin nişanın oğlum. Osman!
Hadi birader çıkıp bir hava alalım hadi.
Ne biraderi lan? Yalak.
Ulan var ya, dinlenip dinlenip döveceksin böylesine.
Osman ne oluyor?
Kim bu kızım? O, o...
Boş ver anne.
E, buraya gelip Ali Gram Başkesen gibi, ha?
Anne. Tamam dedim.
Aman gari.